Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtı pıtı çok da güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi şimdiden beğenirsiniz. Hemen bu renkleri kullanacağım. Yazmama uygun bütün renkleri kullanacağım arkadaşlar. Çünkü çiçeğim çıtı pıtı olduğu için. Hemen mavi sekiz yüz on bir numara, yeşil üç yüz altmış dokuz numara, kahverengi yüz kırk dört numara, sarı dört yüz on numara, yeşil ipim de altı numara. İplerin markasının hepsi altın başak arkadaşlar. Hemen iplerimi şöyle kenara alayım. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarını ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra ipimi alıyorum. Şöyle göstereyim. İki tane model oluşturdum sizlere de hemen. Tığ battı yuvasına sık iğneyle ipimi tutturuyorum. Bir tane zincir çektim. Bir defa doladım yine aynı yere. Minik arkadaşlar iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. Çok küçük bir trabzan. Ve burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Hatta altı tane çekiyorum. Kirpiğim biraz belli olsun. Trabzanın arkasından sık iğne ile birleştirdim. Tekrar bir tane zincir çektim. Bir defa doladım ve iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum yine. altı tane zincir çekiyorum. Trabzanın arkasından birleştirdim. Bir tane zincir, bir defa doladım. Yine aynı yuvaya iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. altı zincir birleştirdim. Bir tane zincir, bir defa doladım. Yine aynı yere iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. altı zincir ve birleştirdim. Bir tane zincir çekiyorum. iki, dört hemen. Evet, iki, dört tane bu şekilde yanında kirpik oluşturdum. Ve bir, iki defa doladım. bir, iki, üç, dördüncüye. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. altı tane zincir çekiyorum. Birleştirdim ve sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yanındakine geçiyorum arkadaşlar. Burada bir tane zincir çekiyorum hemen yanına. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bu bir zincirin altından sık iğne ile birleştirdim. Bir zincir hemen yanına.
beş zincir birleştirdim. Tekrar bir zincir, yanındakine beş zincir birleştirdim. Tekrar bir zincir hemen yanına dört tane bu şekilde çimen oluşturdum. Şimdi yine hemen çiçek gövdesi oluşturuyorum. Bir zincir çektim, bir defa doladım, yine aynı yere iki, iki şeklinde minik trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. O trabzanın arkasından sık iğne ile birleştirdim. Yine bir zincir, yine o trabzanın üzerine iki, iki şeklinde trabzan yaptım. altı zincir birleştirdim. Bir tane zincir, bir defa doladım ve trabzan oluşturdum. altı zincir birleştirdim. Bu şekilde dört tane kirpik oluşturacağım. Ve dördüncüyü oluşturuyorum. Bir tane de zincir çektim. İki defa doladım. bir, iki, üç, dördüncüye ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı birleştirdim ve sık iğne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. Bir zincir hemen yanına beş zincir birleştirdim. Bir tane zincir hemen yanındakine sık iğne ile geçiyorum. Bu şekilde de iki çiçek arası şuradaki çimenimizi oluşturacağız. Yazmamızın kenarını arkadaşlar bir tur bu şekilde yapıyoruz. Şimdi çiçeğimi oluşturalım. Çiçeğim de görmüş olduğunuz gibi gayet kolay. Hemen mavi ipimi alıyorum. Hızlıca parmağıma doluyorum arkadaşlar. Gerçekten güzel bir model oldu. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Ve buradaki altı zincirli yuvaya sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine aynı yuvaya sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş. Yine aynı yuvaya sık iğne ile sabitledim. Yine aynı yuvaya sabitledim. üç tane kirpik oluşturdum ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Ortadaki birleştirdim zincir yuvasına. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Burada geliyorum dip kısmına. Hemen kirpiğin dip kısmına sık iğne ile birleştirdim. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Buradaki zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. Ve bir, iki zincirli minik kirpikler oluşturuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Diğerine geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Geliyorum tekrar zinciri sık iğne ile sabitledim. Bir tane de zincir çektim. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Modelimi oluşturdum. Gerçekten görmüş olduğunuz gibi küçük çıtı pıtı bir model oldu. Şöyle de buradaki iç kısmında kirpikleri de belirgin bir hale getirdim. Hemen ipimi de temizlemek istiyorum. Şöyle tekrar kısaltıyorum. Çakmağımla da tabii yakarak temizlemiş oldum. Şöyle kenara doğru da iteyim. Tabii modelim ütü istiyor arkadaşlar. Şu an ütüleyecek Vaktim olmadığı için ben sizlere hemen yapar yapmaz da gösteriyorum. Bu şekilde. Gerçekten güzel bir model oldu. Yazma kenarında çok güzel durdu arkadaşlar. Örnek mendilinizin kenarına yapıp elinizde kesinlikle görmenizi tavsiye ederim. Böyle minik oyaları seviyorsanız, ben günlük kullanımı çok seviyorum arkadaşlar. Böyle küçük modelleri. Yazma kenarında da güzel duruyor. Kullanımı da rahat aslında arkadaşlar. Hediyelikte genelde böyle minik oyaları seviyorum. Şu şekilde göstermek istiyorum. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca bu yaptığım e, oya örneklerin fotoğraflarını oya nokta hobim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da daha net görebilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.